Yeni bir comeback videosuna hoş geldiniz. Fenerbahçe Ancelant'la yaptı. üç sıfır yendi. Galatasaray dört bir A Z Alkmaar'a yenildi. Ve bugün Berkan Kutlu'yu böyle oynadılar Berkan'la. Yine yenilgi. Yine geçen senedeki gibi dört bir Sparta Prag maçında olduğu gibi. Yine Kaan Ayhan kırmızı kart.
Galatasaray'da berbat bir oyunla, berbat oyuncu seçimleriyle, berbat bir skorla, berbat bir oyun tarzıyla yenildi. Çok temelden başlamak istiyorum. Bu maça girmeden önce gireceğiz maçın içine. Ara transfer sezonu da bitti. on sekiz milyon euroluk ara transfer sezonunu kapattı. on sekiz milyon euro ile. Nereden baksan Süper Lig'deki takımların yarısından fazlasının bütçesi kadar. Değil mi? Süper Lig'de zaten birincisin. Sen bu transferleri yapmasının sebebi büyük ihtimal Avrupa Ligi'nde ilerlemek için, değil mi? Sen zaten Av- Süper Lig'de yeniyorsun. Sivas'ı yeniyorsun. Adanaspor'u yeniyorsun. Kasımpaşa'yı yeniyorsun. Eskişehir'i yeniyorsun. Rize'yi yeniyorsun, değil mi? Transferleri şey dedik. Avrupa Ligi'ndeki takımları yenmek için. Bu mu? Bu mu? dört birlik skor. üç yüz milyon euroluk takımın var değil mi? üç yüz milyon euro değerinde. Sen bu transferleri Avrupa için yapıyorsun değil mi? Avrupa'da başarılı olmak için yapıyorsun.
Bugünkü bahanemiz Osimhen, Torreira, Davinson Sanchez. üç kişi olmadığı için Galatasaray yenildi. Berkan da oynadığı için bir gol attık.
Bu kadar harcamayı neye göre yapıyorsun sen? Neden yapıyorsun? Her sezon bu kadar harcama yapıyorsun. Bak, Şampiyonlar Ligi'nden elendiğin gibi Avrupa Ligi'nden de eleneceksin playoff'larda. Bak ya bu Süper Lig'de bu kadar iyi gidip bu kadar kötü giden bir takım görmedim ya.
Muslera devre herhalde bitti. dokuz maç, on maç içinde yirmi tane gol yedi.
Ya Muslera'nın zaten zamanı gelmişti. Çok laf etmeye gerek yok oyuncu bence Muslera'ya. Miladını doldurdun. Son kullanma tarihin geldi. Belki Özer'i alıyorlar. Zaten bu sene sonu bitecek. Ya döner Arjantin'e veya bitirir burada kariyerini. Onun şeyi geldi. Hiç yuhlamaya muhlamaya gerek yok. Elinden geldiğinden fazlasıyla görevini yaptı. Hizmetini etti Galatasaray'a. Bundan sonrasında hayatında başarılar dileyeceksin. Bay bayını vereceksin. Bence
Szalai maç sonu açıklaması. Golüm umurumda değil. dört bir yeniliyoruz. Benim de golüm umurumda değil. İkinci maç elimden geleni yapacağım.
Transferleri sayıyorum sana. Ara transfer dönemi.
Ara transfer döneminde. Cuesta sekiz milyon euro. Ahmet Kutucu altı milyon euro. Eren Elmalı üç buçuk milyon euro. Lemina iki buçuk milyon euro. Morata kiralık. Frankowski kiralık. altı transfer yaptın değil mi? on sekiz milyon euro harcadın. Ara transfer döneminde. Abi üç yüz milyon euroluk takımsın, tamam mı? üç yüz milyon euroluk takımsın. Premier Lig Serie A takımlarından daha fazla harcama yapıyorsun ara transfer döneminde. Bu ne demek oluyor biliyor musun? Sen sezon başı kadro kurulumunu iyi yapmıyorsun demek oluyor.
Yo.
Kadro kurulumunu sen iyi yapmıyorsun. İyi yapmıyorsun. Ara transfer döneminde değiştirecek çok şeyin varsa oyun planında altı yedi tane oyuncu alıyorsan kadro kurulumu yanlış. Planlaman yok. Planlaman yok. Süper Lig'de zaten birincisin. Zaten altı puanla yeniyorsun. Bu kadar transfere ne gerek var? Lan zaten yeniyorsun. Lan zaten yeniyorsun. Seni zorlayacak iki takım var. Fenerbahçe zorlar seni. Beşiktaş zorlar seni. Deplasmandaysan. Kasımpaşa zorluyor ara ara seni. Eyüp bu aralar iyi biraz zorluyor. on sekiz milyon. Sen Avrupa Ligi'ni yenemiyorsan sen niye transfer yapıyorsun lan? Sparta Prag'a dört bir yenildi geçen.
Aynı versiyon mu?
Yen- geçen en, bak şuraya yazmıştım istatistikine bak. Bir saniye. Galatasaray Hollanda takımlarıyla on bir maç yapıyor. sekizini kazanamıyor. Bu maçta dokuz oluyor. Lan Türkiye'de la, Türkiye'de Türkiye, milli takımlarda da aynı. Türkiye'de de kazanamadık. Geçen altı bir. Bir daha iki bir değil mi? Ne var oğlum bu Hollanda'da? Futsal mu veriyorlar? Ne bu? Adamlar bizim D N A'mızı mı bozuyor? Ne yapıyor ya?
Dünyanın yıldızını getiriyor forvete.
Heh. Forvet'e Osimhen getiriyorsun.
Mora.
Morata getiriyorsun. Arkan sıfır.
Neden arkada Joker var?
Bak
Berkan var arkada.
Be- Berkan'ı Joker olarak kullansın ya Galatasaray. İhtiyacı olunca hani Joker ihtiyacı olunca girer ya. Berkan'a ihtiyacımız yok, girmesin. Desin Galatasaray.
Berkan bu maç sıçtı. Her maç sıçtığı gibi. Kaan Ayhan paket.
Geçen sene de aynısı oldu, bu sene de aynısı oldu.
Kaan Ayhan paket. Paket. Muslera'ya zaten paket. Atın onu. Zaten kullanım onu Muslera lafı yok. Muslera şey tarihi bitti. Kullanım tarihi. iki üç oyuncu var.
Ne şu an maç yedi bir, altı bir bitebilirdi. Abdülkerim olmasaydı.
Her yenildiğinde şey mi atacaklar ya? Torreira yoktu.
Osimhen yok.
Sanchez'imiz yoktu. Osimhen yoktu. Hep bu eksikliklere göre mi şey yapacağız? Futbolun gerçeğinde sakatlık yok mu? Sen bu gerçeği göze alıp kadro kurmuyor musun? Kurban oldu.
Bu maçta teknik direktör mü kötüydü, oyuncular mı kötüydü?
Bence ikisi de kötüydü. Berkan'ı sen bak. Berkan'ın bu seviyelerde kim oynatırsa oynatsın kötü derim. Bak Berkan'ın <laughs> bak Berkan'ın altmış beşinci dakikada bir defansa doğru koşuyu var. Bak adam kovalayışı. Adam adam bak top sağ kanattan adam geliyor topla birlikte. O da solda şey adamı kapatıyor böyle. Adam savunması yapıyor geri doğru koşarak. Berkan arkasına bir dönüyor amına koyayım, adam yok. Allah belamı versin, adam ceza sahasına gitmiş. Yok yok adamla bak Allah belamı versin yok adamla.
Bakalım ikinci maç nasıl bir oyun sergileyecek
Ya onun da kendini göstermesine ihtiyacı yok. Sa- satsın ya.
Galatasaray.
Allah'tan milli takım değil değil mi? Milli, milli, milli takımda değil.
<laughs>
Güzel güzel. Milli takımda değil Allah'tan. Allah'tan milli takımda değil. Abdülkerim inanılmaz. Bak inanılmaz. Kariyer maçından bir iki tanesiydi büyük ihtimalle. İnanılmaz kurtarışlar.
Geri döndü sakatlığından.
Daha defanstan hiçbir şey istemez. Bu. Bu. iki üç tık üstünü verdi. Bir de Şalay'ın bir golü var.
Onu da kendisi kabul etmiyor artık.
Mükemmel, harika. Şimdi Galatasaray'ın defansına gelecek olursak gelemiyoruz çünkü. Gelecek olursak gelemiyoruz. Gelmek istersek gelemiyoruz. Yani başkaları isterse onlar da gelemezler. Çünkü yok. Defansını konuşmak istersek konuşamayız. Çünkü öyle bir yer yok. Birisi var orada, Abdülkerim. Onu konuşalım. Onun etrafında kimse yok.
Defansla orta saha arası okyanus. Okyanus balık gibi çırpınıyorlar. Bu çocuklar, çocuk ha bunlar. Çocuk yirmi iki yaşında çocuk. Çocuk bunlar yirmi üç yaşında. yirmi üç yaşındaki sebilere yenildik. Farkındasınız değil mi? otuz yaşın, otuz yedi yaşındaki adam sizden daha fazla koşuyor. Allah belanızı versin.
Berkan'ı alıyorsun. Önüne Yelert'i koyuyorsun.
Sol zaten bok çukuru. Allah belanı versin. Bu maç ısrarla solda oynuyor Galatasaray. Genellikle Berkan'ın olduğu kanatta ilerlemeye çalışıyorlar ısrarla. Okan Buruk, Okan Hoca'nın, Okan Buruk'un, teknik direktörün, Galatasaray'ın başındaki hocanın aklında ne var? Hiçbir fikrim yok. Bak gram bir fikrim yok. Düşüncem de yok, fikrim de yok. Önde Jelert, arkada Berkan. Bak nasıl bir geçiş sağlatabilirsin ki? Bak nasıl bir geçiş sağlatabilirsin? Geriye doğru geçiş sağlatırsın ki onu yaptılar. Abdülkerim veriyor veya Sara veriyor Berkan'a. Berkan Jelert'e veriyor. Jelert Berkan'a veriyor. <laughs> Berkan Abdülkerim'e veriyor. Abdülkerim uzun oynuyor. Adam, adamlar geliyor bize.
Sonra adamlar kalıyor.
Abdülkerim yine alıyor. Abdülkerim Berkan'a veriyor. Berkan Jelert'i göremiyor.
Kaleci oynuyor.
Berkan ya kaleci oynuyor ya Sara'ya veriyor. Sara tekrar Berkan'a veriyor. Berkan Muslera'ya veriyor. Muslera atıyor. Bak doksan dakika aynı şeyi izledik amına. doksan dakika bundan ibaret. Galatasaray'ın hiçbir planı yoktu. Vardı ise, vardı ise, vardıysa hiçbir şekilde işlemedi. Bir planın olması için bir çarka ihtiyacım var değil mi? Tık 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 tık. Sara, Abdülkerim, Muslera. Çarka dönmesi için ama arada iki tane bok çukuru var. Berkan daha yüksek basıyor. Ha, bu arada Kaan'ı saymıyorum çünkü ellinci dakikadan sonra ner, ne- nereye kayboldu bilmiyorum. Kaan'ı gördün mü sen? Te- değişiklik mi oldu yoksa bir iki tane sarı kart falan mı yedi?
Sakatlandı diye gördüm. Bacağını tutuyordu.
He, sakatlanıp çıktı değil mi?
Ben öyle biliyorum.
Hani çok tepki almayayım diye sarı kartı yedim ama yani sakatım bakın falan hesabı. O işi geçeceksin. Sarı kartın varken sen müdahaleleri adam gibi yapacaksın.
Müdahaleleri adamı akıllı yapacaksın diyorsun. Ama Azakbar'a verdiğimiz penaltı ne ya? Barış, kime giriyorsun öyle ya?
Ama onlara İbo Aslan yapacak. Sen yapmayacaksın. İbo Aslan yirmi üç Şubat'ta dövüşeceksin, onu izleyeceksin. Ya bir insan hiç mi hatalarından ders almaz? Kurban olayım ya. Kaan bir yıl önce ya. Bir yıl. Çok değil. Beş sene değil ya. Bir yıl önce. Bir ders al hatalarından ya. Ders almıyor musun? Başka bir. Kaan takımın kaptanı değil mi?
İkinci kap.
Kaan Ayhan takımın kaptanı. bir iki fark etmez. Takıyor değil mi bazen o maça, maçlarda bandajı? Ben kaptanlığı göremiyorum.
Kaptan da ben Fenerbahçe'de görüyorum. Bak adamlara iki tane, iki, iki kaptan vardı, ikisi de attı bugün.
Uğraşmaya devam ediyorsunuz ya birbirinizle. Birbirinizle çatışıyorsunuz ya Süper Lig'de. Şimdi yirmi iki yaşındaki çocuklar sizinle uğraşıyor. Hem de böyle böyle uğraşıyor. Bak elma gibi uğraşıyorlar böyle. Hop Kaan Ayhan, hop Berkan, hop Yener, hop Muslera, tak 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 tak. Ha, on beş milyon euroluk takımlar gelince Adana'yı yenersin. Sivas'ı yenersin.
Ne oldu?
Yeniyorsun Sivas'ı. O kadar transferin sonucu bu mu? Sonuç nerede? Sen oğlum sen bu transferleri kendi cebinden vermiyorsun. Takımın cebinden veriyorsun sen. Babanın parası değil bunlar. Takımın parası, taraftarın parası, emekçinin parası. Sen bu millete para veriyorsan karşılığında dört bir ise siktir git. Sen ileriyi güçlendireceğine arkanı, omurganı güçlendir. Alo. Arkada bok çukuru var.
Lan İlerisi zaten Real Madrid'den iyi.
Maksadımız İngilizler gibi toplu bir halde oynamak, bir renge ve bir isme malik olmak, Türk olmayan takımlarını yenmek. Bak bir daha okuyorum sana. Maksadımız İngilizler gibi toplu bir halde oynamak, bir renge ve bir isme malik olmak ve Türk olmayan takımlarını yenmek. Sen bu kadar parayı verip harcı... Rövanşı var değil mi bunun? Rövanşında,
Rizespor maçından sonra
rövanşında görüşeceğiz. Tamamdır.
rövanşı mavanşı Galatasaray elendi. Ama ben destekleyeceğim yine aynı maçta. Ama elendi diyorum şu an.
Neyse bu, bu oynayışı çok bile.
Dua edin fark yemediniz.
Fener'imize gelelim.
Daha fazla.
Türk takımına gelelim şimdi. Bizi gururlandıran takıma gelelim. Üç tane güzel sapladı. El Nesri'nin çok bebek gibi.
Yine kafa golü var adamın.
El Nesri'nin bebek gibi şutu kafasıyla. Artık kafasıyla şut alıyor adam. Çok güzel bir oynayış. He, maç. Maç çok sıkıcıydı. Üç tane gol aldık. Evimize dönüyoruz.
İleri atan
Zaten evimizdeydik.
Tadic attı. El-Nesyri. Dzeko.
Çok tatlı bir şekilde attı. Abi çok çok yaşlı ya olduk tekrardan. Tekrardan bunu olduk. Atıyor. Atıyor, atıyor bak. Kalite, kalite attırır. Tamam mı? Koşmasan bile, yürüsen bile ayağına bir geldi mi atamazsın bir tane. İkisini de atarsın. O kalite atar, attırır. El-Nesyri'nin çok tatlı golü var. Maç orta sahada döndü. Bu maçta çok konuşacak bir şey yok. Çünkü çok temiz bir şekilde bitirdi Fenerbahçe. Bak çok tatlı bir şekilde bitirdi. Bak konuşturtuyor. Bak konu Avrupa'da konuşturtmuyorsa bir takım okeydir. Bak yirmi beş dakika konuştuk. Süper Lig birincisine he. Süper Lig birincisine. altı puanla birinci. Ben şunu öneriyorum T F F'ye. Avrupa Ligi'nde yenilgi alan Süper Lig'de bir puan eksilsin. Kazanan da bir puan alsın oradan. Süper Lig'de ilk puan durumuna yansısın. Nasıl? Bence gayet iyi. Abicim sen üç yüz milyon euro gözünü kapat. Aç. dört bir. Bak bir daha kapa. Bir yıl geri götüreceğim seni. Bir daha aç. dört bir Sparta Prag. Bir yıl daha geri gitmek ister misin? <laughs> Götüreyim mi seni bir yıl? Bence gitme. Gelemezsin çünkü.
Malmö maçı. Abi tanımadığımız takımlarla zaten sen berabere kalıyorsan, ismini okuyamadığım takıma yeniliyorsan, bunlardan puan kaybı yaşıyorsan, sen ilk sekize giremiyorsan burada, lan seni kim zorlayacak? Düşün. Hiç puan kaybetmemiş Galatasaray. Maçlar sıfırdan. Grup böyle yine. Hangi takım yenecek Galatasaray'ı? Roma mı? Porto ile berabere kalıyor. Lazio mu? Zorlarsın. Tottenham'ı yeniyorsun. Manchester United tarihin en kötüsü şu an.
Sen tanımadığın takımlara yeniliyorsan Avrupa'da bile işin yok. Git konferans oyna. Bak Chelsea'ye, Avrupa'da bile yeri yok. Fenerbahçe üç sıfır yendi. Bir takımımız yendi, bir takımımız yenildi. Kaan Ayhan'ın kırmızı kartı var. Diğer Avrupa maçında olmayacak. Galatasaray'da üç oyuncu geri gelecek. Torreira, Osimhen, Davinson Sanchez. Fenerbahçe'de
Yetişebilen oyuncu var mı?
büyük ihtimalle yine yok. Çünkü Fenerbahçe'nin bayağı sakatlığı var. Şu an Amrabat'ı oynatıyor yani stoperde. O kadar sıkıntılı bir.
Evet, o kadar kötü. Bak eksik.
Ama ona rağmen yeniyor Fenerbahçe. Ona rağmen. Ülke puanını yükseltti Fener. Galatasaray düşürdü. Süper Lig maçlarında, diğer maçlarda, diğer Avrupa maçlarında görüşmek üzere. Bye bye.
Aynen.